Merhaba sevgili izleyenler, Fethiye ve Seydikemer'e gelenlerin uğramadan dönmediği bir noktadayız şu anda. Saklıkent'teyiz, Gorge Club Restorant'tayız. Yine her sene olduğu gibi atmosferiyle bizi bu yılda büyüledi. Buraya gelenler gönüllerince eğlencenin suyunu çıkarabiliyor. Burada ne tür imkanlar var diye soracak olursanız gördüğünüz gibi ağaç evlerde konaklama fırsatı var. Rafting var, zipline var ve birçok etkinlik yine Saklıkent'te sizleri Gorge Club Restorant'ta bekliyor.
Hayat Saklıkent'te güzel. Süpersiniz.
Saklıkent Gorge Club Restoran üç farklı konaklama seçeneği sunuyor. Şu anda ağaç evin içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi dört kişilik bir konaklama sağlıyor ağaç ev. Daha sonrasında bungalov ve suite odalarımızı gezeceğiz. Ağaç evlerden sonra şimdi bungalovları geziyoruz. Ağaç evden ziyade bakalım özellik olarak ne gibi farklılıklar var. Evet, yine dört kişi konaklayabiliyor. Artı olarak klima görüyoruz ve bungalov evde banyo, tuvalet mevcut. Konaklama yapanlar bazen havuzda serinliyor, bazen de kendini Saklıkent'in serin sularına bırakıyor. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, Öznur ben.
Ee, nereden geliyorsunuz?
İstanbul Beykoz.
Ee, ilk gelişiniz midir Saklıkent'e?
Yok, daha önce de geldik. Ama buraya ilk defa geliyoruz.
Daha önce de gel. Peki nasıl buldunuz Saklıkent'te? Hizmetlerden memnun musunuz? Gorge Club'dan memnun musunuz?
Vallahi güzel ya, çok beğendik burayı. Yani güzel, keyifli. Beğendik.
Fiyatları nasıl buldunuz? Konaklamayı nasıl buldunuz?
Fiyatlar, <laughs> fiyatlar iyi. Sıkıntı yok yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sizi tanıyalım.
Merhabalar, Engin ben.
Abi tanıyalım.
İstanbul Beykoz'dan geliyorum. Ya birkaç kere geldik buraya. Güzel bir yer. Yani ortam olarak, deri olarak yani güzel.
Rafting özellikle.
Yani rafting olarak gerçekten güzel.
<laughs>
<laughs> Kanyonu da gezdik.
Kanyonu gezdiniz mi peki?
Orası da çok güzel, efsane bir yer.
Ee, buradan izleyicilerimizle paylaşmak istediğiniz.
Gelmelerini tavsiye ederim. Çok güzel yer.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.